Korku belası gelince bir şeyin olması için delice bir içtenlikle istem içerisine girdiğimizde kime başvuruyoruz? Allah Azze ve Celle'ye başvuruyoruz. Ben bunun en dehşetli halini, yani dönüp geri baktığımda aklıma deprem geliyor. Bir sallamaya başladı. Çocuğun kapısına kadar gidebildim. Daha içeri giremiyorum. Öyle sallıyor ki. Yani bir anlamı yok çocuğu yataktan almamın. Demek ki ona da öyle bir muhabbet çalmış ki üzerimizden kendi canımızı değil onu düşünüyoruz. Ya sallanıyor her şey. Tabii her şey sallanırken zihnimde de her şey sallanıyor. Büro aklıma geldi, yol, her şey şimdi dedim yıkılıyor. Dedim de kıyamet bu demek ki. Şu an kıyameti yaşıyoruz. Bu kadar da böyle olacağını sanmıyordum. Biraz zaman olurdu falan diyor. Ama oluyor demek ki dedim. Artık bakalım ne olacak. Başka şeyler böyle duygular sardı beni. Ama korku zirvede. Ama nasıl dua ediyorum böyle. Muhtemelen her tarafı çınlatıyorum yani. Tıpkı le in enceytena min hâzihi de olduğu gibi. Bizi bundan kurtarırsan bak nasıl olacağız.
Yani
Aklıma hep yapamadığımız işte sabahları camiye gitmeler, işte gece namazlarına kalkmalar, onları böyle bir sıraya koyduk. Yani ben orada bildiğin 2 saat 3 saat geçirdim. Çıkınca dalga geçer gibi dediler ki 17 saniye sürmüş. Ya gidin dedim yani 17 saniyesi. Yani biz orada öldük öldük dirildik yani. 17 saniye dediğin nedir? Sen bunu söylerken bile geçiyor 17 saniye. Biz şu anda hafızamızın öyle bir delice kazınmış ki her anını şimdi bile geri döndüğümüzde yani hatırlıyoruz. Ama korkusu uzun sürdü mü? Yok.
onu diyecektim hocam. Evet.
Ertesi sabah herkes oradaydı. Demek ki Allah'ın kulları hepimiz aynı Allah'a inandığımız için aynı şeyi yapıyoruz demek ki. Camiye bir gittim, o girecek yer yok. Bildiğin cuma şeyi olmuş. Yani ya millet kapıda duracağımıza camiye girelim dedi. Çünkü herkes aşağıdaydı zaten. İşte bu cebirle gelme böyle ve anlamı yok. Herkes oradaydı.
Zaten birkaç gün sürdü.
Sadece bu değil hocam. Bazen doktor
Evet, zaten birkaç gün sürdü.
Yıllarca heyecanı sürüyor yani.
Hı?
Yıllarca heyecanı sürüyor yani.
Heyecanı sürüyor ama
yani ben hayatımda çok defa karar aldığımı hatırlıyorum. Böyle bir şeyin etkisiyle yahut tesirli bir şeyin etkisiyle veya gelen bir haberin etkisiyle ama onun devam ettiremediğimi, ettiğim o kastı, kendi içimde ettiğim yeminin çok kez geri döndüğüne şahidim yani kendi üzerinden.
evet.
Demek ki benzeri bir şeyi zorlamalar üzerinden yaşıyoruz.
Yani duygular üzerinden yaşıyoruz. En son beni şeye sokmuşlardı. Bu tık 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 yapıp duruyor. MR.
Ama
Ya dedim ya Rabbi buradan beni çıkarırsan işte bir şeyler söyledim yani.
Kalkmaya kullanacak.
Daha oradan çıktım, ayağa kalktım, şöyle dönüp baktım ya buradan mı korktum ben ya dedim. Bitti. Bitti yani hiç yerine de getirmedik bir şey yani. Verdiğimiz sözler de kaldı. Ya böyle dönüp baktım ya dedim, herkes de buradaymış aslında yani dedim. Korkacak da bir şey yokmuş. Ne var, niye korktum ki acaba dedim. Bu kadar. Yani Cenab-ı Hak bize kendimizi tanıtıyor. Kendimizi bize tanıtıyor. Buradaki geçmiş zamandaki örnekleri boş ver. Biz bunu yaşıyoruz zaten. Ve bunun örneği çoğu zaman bazen rüyalarda da oluyor. Yani rüyada bir uyanıyorsun, yani rüyada diyorsun bunu. Ya Rabbi bu gerçek olmasın. Ne olur, ne olur gerçek olmasın. O an uyanıyorsun. Bu şeyde anlatılanların yanında şey 10 katı kalır yani. Öyle dehşet olaylar yaşanıyor. Cenab-ı Hak ve uyandırıyor seni oradan, alıyor bu tarafa. Bak gerçek değildi diyor. Karanlığın ortasında kendinle konuşuyorsun. İbret almışsın ama ne kadar bunu devam ettireceksin? Sabah kalkınca bir şöyle 3-5 hareket falan. Ölene kadar ya bir kişiye anlatırsın ya da anlatmazsın. Sonrasında kaybolur gider. O korkuyla gelenin bizde tesiri olmadığını Cenab-ı Hak bize çok öğretti. Ama aklederek, tefekkür ederek, bilginin peşini kovalayarak hakikat neyse ona boyun eğeceğim iradesiyle hareket ettiğimizde kazanımlar geliyor. Ve bunu yapmaya çalıştığımızda bir bakıyorsun hiç yapamayacağını zannettiğin, mesela diyelim sabah namazına gitmek. Hiç olacak şey değil. Tamam sözünü veriyoruz ama ya bundan sonra sözünü verirsem ufak tefek şeylerden vereyim. Yani yapamayacağım şey. İradeni ortaya koyup yapınca söz gelin 5-6 ay, bir sene bakıyorsun ya Allah Azze ve Celle sana onu öyle kolaylaştırmış ki. Normal. Yani yapmayanlara acıyorsun ya nasıl yapamıyorlar ya. Kolaymış ya. Kolay değil aslında. Çok zor. Hala öyle çok zor. Ama sen ki kalkmaya kalktın, Cenab-ı Hak kıyamadı sana. Hemen kaldırdı o zorluğunu üzerinden ve sana kolaylık nasip etti. Ve bunun zevkini verdi, sıhhatini verdi. Artık şimdilerde illa olması gerekir yani. Namaz olmasa bile insan o vakitte kalkmalı, yürümeli diyecek noktaya geldin yani. Bu hepsi Cenab-ı Hakk'ın sana bunu müyesser kılmasından. Senden sadece beklediği istiyorum adımıydı. Onu saati kurduğun andan itibaren Cenab-ı Hak üzerine aldı, kaldırdı.
Zeyyene li kulli ümmetin amelehum daha birkaç ayet önce gelmişti.
Evet. Ve sana bunu zeyyene fî kulûbikumul îmâne. Kalbinde imanı süsledi, hoşlandırdı, sevgisini bahşetti. Yani bu mesela Ramazan'da çocuklar şok oluyorlar. Tutuyor. Başarınca Yarın da tutarım diyor. Günün başındaki o gördüğü kabus, ya aç kalacağım ne yapacağım falan. Biz şu anda bu her Ramazan geliyor. İlk anda bir şöyle bakıyoruz. Lan aç ama hemen geçmişteki tecrübelerimizde yok, Cenab-ı Hak kolaylığını veriyor. İlk günler falan herkes biliyor. Sonra artık Cenab-ı Hak kolaylaştırmış. Elin gavuru dışarıdan bakıyor, bunu nasıl başarıyorsunuz diyor. Yani adam Müslüman olası ve olacağı varsa bile bunu duyunca diyelim öyle ağır geliyor gözüne. Ama Yüce Yaradan bunu kolaylaştırıyor. Sadece adım istiyor çünkü. Demek ki iyilikler yönünde nasıl takviye ediyorsa ayak sürüyenler açısından da durum bir o kadar trajik olmaya başlıyor. Yani adam o kadar ayak sürmüş ki mucize isterim diyor. Mucize de geliyor. Ama bunun sonrası daha kötü oluyor. Bunlardan en büyük, en önemlilerinden bir tanesi Hz. Musa'nın, Hz. İsa'nın havarilerinin talebidir mesela. وَاِذْ قَالَ الْحَوَارِيُّونَ هَلْ يَسْتَطِيعُ رَبُّكَ اَنْ يُنَزِّلَ عَلَيْنَا مَائِدَةً مِنَ السَّمَاءِ. Rabbin bize gökten bir maide indirebilir mi? قَالَ اتَّقُوا اللّٰهَ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Hz. Mesih korktu. Bu tehlikeli bir süreç. Allah'tan korkun dedi ya. Mümin değil misiniz? Eğer müminler idiyseniz Allah'tan sakının. Nasıl Cenab-ı Hak'tan istenir? Devam ettiler. Galu dediler. Nuridu istiyoruz. Nuridu en ne'kule minha. Ondan yemek istiyoruz. Yani böyle sadece insin değil. Hani indi hop ondan sonra kayboldu. Öyle de değil. Varıp yanına gitmek istiyoruz. Başına oturup ondan yemek istiyoruz. Nuridu en ne'kule minha ve tatmainne kulubuna. Ve kalplerimiz mutmain olsun istiyoruz. Bu tehlikeli bir süreç. Müminler bunlar aslında. Cenab-ı Hak ne dedi onlara?
İnni
Kâlallahu inni munazziluhâ aleykum. Cenab-ı Hak dedi ben bunu indireceğim üzerinize. Femen yekfur minkum ba'du. Sizden sonrasında kim küfrederse fe inni uazzibuhu azab. Yani küfrederse de kafir olursa değil. Bunun gerektirdiği bir şey var. Bunu devam ettiremez yoksa eğer artık hiç maide inmemiş duruma geri dönerse bunu korumak zorunda. Nasıl koruyacak? Yoğun bir akletmeyle bunu muhafaza edecek bu bilgiyi. Yani böyle yapılabilir. Bir insan bazen bir korkudan sonra bakıyorsun 2-3 derken bunu akletmeye dönüştürüyor ve bu bilgiyi kalıcı kılmaya başlıyor. Artık tekrar vazgeçmiyor veya vazgeçip tekrardan çözülmüyor. Çünkü o deneyimler de ona bir şey katıyor. İsteyen kimseye. Cenab-ı Hak diyor ki ama geri dönerse, nankörlük ederse فَمَنْ يَكْفُرْ مِنْكُمْ بَعْدُ فَاِنِّي اُعَذِّبْهُ عَذَابًا لَا اُعَذِّبُهُ أَحَدًا مِنَ الْعَالَمِينَ. Ona öyle bir azap ederim ki alemde hiç kimseye etmediğim azabı. Süreç böyle bir tehlikeli boyuta girdi.
Çünkü bu bir ayak sürme, bu bir aykırı bir durum. Farklı bir durum, aykırı bir durum. Belki aklınıza ki biz bu ayetleri işlerken sıklıkla ona da gidip değindik. Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın durumu. Hz. İbrahim Aleyhisselam böyle bir şey, onun talebi farklı bundan.
El yesteti'a demedi o.
Yani Rabbin güç yetiriyor mu, bunu yapabilir mi falan. İlla istiyorum gelsin buraya. Yani diyor ya, o buraya gelecek.
Doğru yine.
Bu bu kadar dayatmacı yani. Bizim öğrenciler bir şey istiyorlardı da baktım yazmışlar bana işte o buraya gelecek yani. Çok dayatmacı, çok buyruk, buyruk alttan yukarı üstelik Cenab-ı Hakk'a yönelik. Müşriklerinki de böyle. Hazreti İbrahim Aleyhisselam öyle demedi. Rabbi erini keyfe tuhyil mevta. Rabbim ölüleri nasıl diriltiyorsun? Bana göster. Nasıl? Bunu görmek istedi.
Diriltiyorsun ama nasıl?
Nasıl? Ölüleri diriltiyorsun ama nasıl olduğunu Cenab-ı Hak bize öğretsin diye belki ona sordu. اَوَلَمْ تُؤْمِنْ؟ قَالَ بَلَى. Dedi ki elbette ki iman ettim. Ama bunu görmek istiyorum liyatmainne kalbi. Kalbim mutmain olsun. Çünkü her inen ayet insanın itminanını artırır. Zâdetum. Her inen ayet insanın itminanını, imanını artırır. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَتَطْمَئِنُّ قُلُوبُهُمْ بِذِكْرِ اللّٰهِ. İman etmişler ve Allah'ın zikriyle kalpleri mutmain olur. Çoğalır. Allah Azze ve Celle'nin böyle bir ayetini nasıl olduğunu görmek istedi. Bu onun ötekinden tamamıyla farklı. Allah Azze ve Celle Hazreti Resul'e de buna benzer şeyler yaşattı. Subhanellezî esrâ bi'abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aksa. Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya bir gece yolculuğuna çıkaran Cenab-ı Hak. Necm suresindeki ayetlerde لَقَدْ رَأَى مِنْ آيَاتِ رَبِّهِ الْكُبْرَى. Rabbinin büyük ayetlerinden gördü diyor Cenab-ı Hak. Bunlar görmek istemez miyiz? Bunların zevkine ermek, Cenab-ı Hakk'ın gücünü, yani neler yapabildiğini ve yapmasına bir sınır olmadığını biliyoruz. Ayrıca görmek, mesela cenneti görmek, cehennemi uzaktan görmek. Bunlar Allah Azze ve Celle'nin ayetleri, gücü, kudreti. Buna yönelik beklenti, isteklerimiz var. Hz. İbrahim, Hz. Musa'nınki de öyle. Ya Rabbi erini enzur ileyk, sana göre bakayım diye.
Salih Aleyhisselam'ın kavmi.
Bu ötekinden farklı. Öteki iman etmek için, yola devam etmek için koşul olarak bunu soruyor. Bunu istiyoruz. Olmazsa gidiyoruz. Yokuz. Gücü yeter mi? Dehşet bir şey. Gücü yeter, nasıl olduğunu görmek istiyoruz olsa Hazreti İbrahim'inki gibi olur. Dilerse tabii. Ama yok. Gücü yetiyor mu? Yettiğini de ancak böyle göreceğiz.
وَنَعْلَمَ قَدْ صَدَقَ.
Bunu havariler nasıl yaptı? Yani Hazreti Mesih'in etrafındaki kimseler.
Hocam tereddüt de var. Ve ne'leme en kad sadakna.
وَنَعْلَمَ اَنْ قَدْ صَدَقْتَنَا, bize doğru söylediğini de bilelim bu sayede. Yani doğru söylüyorsun ama nasıl olduğunu bir görelim değil. Bilelim ki doğru söylüyorsun. O sofra gelecek ve ondan biz yiyeceğiz. O yüzden Hz. Mesih Aleyhisselam çok korktu dedi. Allah'tan korkun. Bu iş nereye geldi bu böyle diye. Dönelim ayeti kerimeye. Demek ki وَنُقَلِّبُ أَفْئِدَتَهُمْ وَأَبْصَارَهُمْ, biz onların gönüllerini alt üst ederiz, basiretlerini alt üst ederiz. Bize bu tür bir iddiada güvence sağlamıyor artık. Yani kendi kendimizce şu olursa ben bundan sonra böyle yapacağım gibi bir şeyin içerisine girdiğimizde buna çok güvenmeyelim. Eğer senin o şöyle şöyle yapacağın şeyler ne? Namaz kılmak mı? Namaz kılmanın gerekli olduğunu aklettiğin için yaptığın zaman başarabileceksin. Şu olursa yaparım dediğin zaman o olacak ve yine yapamayacaksın. Çünkü sen namaz kılmanın gerekliliğini Yüce Yaradan'a saygıdan ötürü değil, o olmasını çok istediğin şeyden ötürü yapmaya çalıştın. Cenab-ı Hak da onun ondan ötürü olmasını istemiyor. Yani bir korktuğun olaydan kurtulmak için sundun ve o korktuğun olaydan Cenab-ı Hak seni kurtardı ama kılamıyorsun hala namazını yine. Niye dersen çünkü namaz öyle olaya dayalı olarak kılınmaz. O Allah Azze ve Celle'ye duyduğun bir sevgiden ve saygıdan ötürü bunu yapmaya kalkışırsan o zaman başarılı olabileceğini göreceksin. Ve bunu yapabilenler bu böyle bir bundan ötürü başarılı olabiliyorlardır. Başka yolu yok. Cenab-ı Hakk'a karşı iyi bir kul olmak, salihlerden olmak dediği ayette özetlediği durum bu süreç ile mümkün. Yani Cenab-ı Hakk'a duyduğu sevgiden ötürü Resulüne tabi olma süreci. Kaynak, sebep Cenab-ı Hakk'a duyduğu sevgi. Cenab-ı Hakk'ı niye seviyor? Çünkü kendisini yarattığının bilincinde, gökleri yeri yarattığının bilincinde, sahip olduğu her nimeti ondan sağladığının bilincinde. Bunların hepsi araştırma, inceleme, kişinin etrafını önüne arkasına bakmasıyla alakalı bir şey. Yediği her üzümün tanesi nereden geliyor diye düşünmesiyle alakalı bir şey.
Ellezî halakani fehuve yahdîn vellezî huve yut'imuni.
Evet. Beni yediren, beni içiren, hastalık bulduğumda şifa veren, var eden, Hazreti bir İbrahimi bir yaklaşım ile hakikatin peşini kovaladığın zaman Cenab-ı Hakk'a sevgi duyduğunu, aslında annenin, babanın, çevrendekilerin hepsinin sonradan olduğunu, senin varlığın aslında Allah'tan olduğunu. Hiç kimse sen yokken o vardı. Daha anne karnında sana şekil suret veriyordu. Dolayısıyla en kadim ve ilk dostumuz Rabbimiz. Ondan geldik ve ona döneceğiz. Sonrakileri o bize tanıştırdı. Anneyi, babayı ve o seçti. Kim olsun senin annen, şu olsun, bu olsun. Baba, kardeş, sevdiklerimiz.
Bunu fark edip Cenab-ı Hakk'a sevgiyle adım atmaya başladığında ve onun arayışına, onu razı etmenin, nasıl razı edeceğinin, nasıl ona kulluk edeceğinin arayışı içerisine girdiğinde Resul ile Cenab-ı Hak buluşturuyor. Çünkü nasıl bir yaşam çıkaracak bunu vahiy ile bildirmiş elçisine. Diğer türlü bilemez ne yapacağını. Yani Rabbimi nasıl memnun edeyim? Doğru bildiği şeyleri yapar, aklettiği. Yanlış bildiği, aklettiği şeylerden uzak durur. Ama kullukları, yani secde mi edecek, hoplayacak mı, zıplayacak mı? Yani Hazreti şeye sormuşlar. Ebu Zer el-Gıfari'ye, ben Allah'ı biliyordum, Cenab-ı Hakk'a iman etmiştim Resulullah'la tanışmadan önce dediklerinde. Nasıl, kulluğun nasıldı diyor. İşte akşamları ona yakarırdım diyor. İşte ertesi günümün iyi geçmesi için, beni koruması için.
Yuvarlanır.
Yuvarlanırdım, yere yatardım, ne yapıyorduysa artık kendi haliyle. Öyle uyuyakalırdım diyor. İbadet diye bildiği bu. Yaptığı da bu.
Makbul mü? Makbul.
Makbul mü? Makbul. Onun açısından makbul. Ama Resul'ün örnekliği, Resul'e tabi olduğun süreç itibariyle Cenab-ı Hak nasıl ibadet edeceğini kendi hakkı olarak göstermiş. Bana böyle kulluk yapacaksın. Artık ben günde namaz kılmak yerine 20 kere zıplıyorum, o da bir hareket, Allah için yapıyorum diyerek olmaz o iş. Secde etmek yerine kafamı duvara vuruyorum desen ondan da kulluk olmaz. Nasıl kulluk edileceğini Cenab-ı Hak öğretmiş. Süreç. Tabi olmak. O yüzden Allah'ın elçisi diyor ki in kuntum tuhibbunallaha, Allah'ı seviyorsanız fettebi'uni, bana tabi olun. Kaynak sebep Cenab-ı Hakk'a duyulan sevgi. O sevgiyi nasıl yaşayacaksın? Tanıyarak yaşayacaksın. Bu hepimizin önündeki süreç. Kim Cenab-ı Hakk'ı tanımaya daha meraklı, daha çok araştırıyor, daha çok düşünüyor, hatırında, yadında daha çok biliyor, daha yakın bir ilişkisi var. Dolayısıyla daha çok sevgisi var. Hem onun Rabbine, Rabbinin de ona doğal olarak. Çünkü Cenab-ı Hakk'ınki karşılık. Yuhbibkumullah, Allah da sizi sevsin. Ve o kişi Cenab-ı Hak yolunda ilerliyor. Kim bu bahsettiğimiz ilk düğümü yanlış bağlıyor, yani bilgiden uzak duruyor, işte mucize bekliyor, keramet bekliyor, hoplama zıplama. Cenab-ı Hakk'ın kitabına el sürmeye niyeti yok. Resulullah'ın yaşamını öğrenmeye, öğretisini, hayatını rehber edinmeye bir şey yok. O bana bir kapı gösterin diyor. Ben uzaktan uzağa bu bilgilere çok bulaşmadan, girmeden zaten kafam karışır diyor benim. Yani sanki Kur'an-ı Kerim başka bir varlığa gönderilmiş. O bunun dışında, aklı basmaz onun yani. Bu kafam ermez diyor. Biraz okudunca zaten karıştı diyor. Ya demek ki içerisi zaten darmaduman yani.
Çünkü düz, düz bilgiler girdiğinde içeride bir şeylere çarpıyorsa içerisi karışık demektir. İçerisi intizamlı olsa her bilgi puzzle gibi yerini bulur. Senin içeride şu an mevcut bilgiler saçma sapan demek ki. Bir tane doğru bilgi sokuyoruz içeri, hiçbir yere sığmıyor. Bir öteki bilgiyle çarpıyor, bir öteki bilgiye çarpıyor. Eğer bir adam Kur'an'ı okuyor da kafam karışıyor diyorsa kafa karışık, doğru bir tespit. Ama o an karışmıyor. Kafa karışık şu anda. Şimdi o bilgiyi diyelim bir tane ayet alıp öğrenmesi için bir çaba, öğrenme girişimi, azim, dua ve bir tanesini öğrendi. Onun etrafını düzeltti demektir. Resmin o yapbozun yerine onu koydu. Diğerleri, diğerleri, diğerleri kafa şekil almaya başladı. Hidayet böyle gelir. Böyle bir çabayla, öğrenmeyle gelen bir süreç. Ben Kur'an'dan uzak durayım. Aidiyet ile, tabiyet ile bu işi kotarayım. İbadetle bile kurtaramazsın. Bak, ibadetle bile kurtaramazsın. Çünkü en ileri ibadeti kimler yapıyor? Şu kırmızı giyiyorlar, hiçbir şey yemiyorlar, içmiyorlar.
Hindular.
Millet ne verirse ondan, mülkiyetleri de yok. Yere düşüp kalkıyorlar. Bizim namaz onun yanında bir numara konfor yani. Adam yere zınk diye çarpıyor iki adımda bir kendini hacca giderken. Eğer ibadetle, yani eziyetle, çileyle bu işler olsa git bizimkiler, bizim yaptığımız Cenab-ı Hakk'ın bizden istediği ibadetler, yani onun yanında zahmetin z'si bile yok. Zaten öyle diyor Cenab-ı Hak. مَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجٍ. Dinde size hiçbir zorluk bırakmadı. O zaman o adamlar Firdevs'e gitmeli böyle. Bildiğin yani hemen ölür ölmez alıp Firdevs'e götürmeliler. Ama adamın akidesi, bilgisi, tefekkürü, akletmesi onlara kapalı. Adam sadece çile çekiyor. Düşünmemiş, tefekkür etmemiş göklerin yerin yaratıcısını. Önüne ne konularsa onu yiyor. Neyin önünde eğilmesi gerekirse eğiliyor, hopluyor, zıplıyor. Eziyetli bir yaşam yaşıyor. Beklentisi de ne biliyor musunuz? Böyle bir şey vardı. Belgesel. Adamın haccını izledik şeye kadar. Putların olduğu ne Budistlerin o mabedine kadar. Yere vura vura gitti. Bir tanesi de öldü zaten yolda. Böyle deriler bağlıyorlar dizlerine, kollarına. Çünkü sürekli iki adımda bir yere çakıyor kendini. Ki hangi şeytanın aklına gelmişse böyle bir ibadet biçimi.
Bir sonraki yaşamında hayata yine insan olarak gelebilmek için dedi. Böyle sordular da. Yoksa dedi inançlarına göre sonraki yaşamda dönüyormuş onlar da yaşam, reenkarnasyon. Yakında birileri çıkar bunu da İslam'a monte eder. Hani evrimi, Darwin'i geldi peygamber gibi yaptılar. Şimdi onu da monte ederler. Hiç şaşmam. Diyor ki sonraki gelişimde yine insan olarak geleyim diye. Ben de böyle izliyordum, güldüm. Çünkü bunlarla beraber bir eşek var sürekli. Bir de eşekleri var, yükleri o taşıyor. Böyle bunlar suların kenarından geçiyorlar, oradan gidiyor falan. Bunlar zınk zınk yere vuruyorlar. Eşeğin ağzında ot, bir o otu yiyor, sudan içiyor ondan sonra. Duruyor, bunlara bakıyor falan. Ya dedim deli bu adam. Yani ulan o inanca göre bile olsa bunu yapma, belki eşek gelirsin sonraki hayatını daha rahat edersin yani. Şu haline daha perişansın. Bir daha bu sürece girmek için niye çaba sarf ediyorsun? Lanet olsun de bildiğin her günahı işle. Belki olabilecek en kötüsü eşek gelirsin, keyfine bakarsın. Bak hayvan yiyor, otluyor, kulaklarını hareket ettiriyor. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullâhel azîme li ve lekum ve lisâiril mu'minin.